Kesinlikle.
Bunu Devrek'te makinalaşmışlar, torna yapıyorlar.
Hmm. Münteka Çelebi kim?
Usta. E,
Yabancı bir isim gibi ama. Türkçe mi?
Valla öyle bir yabancı da değil yani.
Münteka. Yaşlı bir adam bu zaten.
Yaş Yurt dışında altı yıl öğretmenlik yaptım. bin dokuz yüz seksen iki ile seksen sekiz yılları arasında devlet göndermişti. Oradaki Alman okulundaki Türk çocuklarına e, rehberlik etmek, Türkiye tarihi, Türkiye coğrafyası, Türkiye din kültürünü öğretmek için. E, yurt dışından geldikten sonra e, Zonguldak'ın Devrek ilçesine geldim. E, orada öğretmenken okul müdürü oldum. E, bir gün e, Cumhurbaşkanı Kenan Evren bastoncu ustası, bastoncuların babası diyelim, Münteka Çelebi ona bir baston hediye etmiş fil dişinden. Aynı zamanda daha önce de biliyordum, e, Bush'a da göndermişti Amerika'ya. Kaymakam Bey şey söyledi, hocam va-, şeye, e, Kenan Evren'e briefingi siz vereceksiniz. Bastonun tarihini öğreneceksin. Üç ay ben köylerde dolaştım. Bastoncuları dolaştım. E, Münteka Çelebi'nin orada daha fazla durdum. E, bastonculuk tarihini öğrendim. Ve o tarihle birlikte, e, ben de orada ona ısınmış oldum. Hobi olarak bastonculuğa ben de başladım. İlk bastonum şöyle, e, bir inat yüzünden oldu. Münteka hocamız, e, ustamız hep yılanlı, Devrek bastonu yılanlı bastondur. Bastonda yılan olması da sağlığın ifadesi. Biliyorsunuz Musa'nın da bastonu varmış, attığı zaman yılan olurmuş. Öyle bir hikaye de vardır. Ee, ustam dedim, hep yılan yapıyorsunuz, biraz motif değişikliği yapın. Bak Osmanlı, Selçuklu kültürleri var, motifleri var falan.
Hadi sen çok biliyorsun, geç tezgahın başına sen yap dedi. Yaparım dedim, başladım ve yaptım. Ee, ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında aralığında ilk bastonumu yaptım. Ben çok mutlu oldum. Ee, ve stresimi de atmaya başladım. Onun üzerine bastonculuk ben de bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinden itibaren başladı. Bugüne kadar devam ediyor. Hem eğitimi hem yöneticiliği birlikte bastonla yapıyorum. Sıkıldığı zaman atölyeye geçiyorum. Stresimi atıyorum. Evet, ben e, bastonu, baston taşıyacak duruma gelinceye kadar baston yapmaya devam edeceğim. E, zaten elimde e, çok baston var. Haftada bir değiştirebilirim.
Abi. Üstünde bin dokuz yüz seksen sekiz yazıyor bastonun. Şuydu.
Onunla biraz e, şey yapmıştık, e, dedikodu da yapmıştık. Ben ona demiştim, neden hep yılanlı yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi ben de bugüne kadar e, yani beş yüzün üstünde baston yapmışımdır. Ama hepsi de el işi. Öyle torna falan yok. Ve hepsi de kızılcık ağacından. E, genelde bazı kulüpler davet ediyorlar. Orada alıyorlar. Bunun dışında festivalimiz var. Kültür festivalimiz vardı Devrek'te. Biz de o konuda yönetimde oluyoruz, destek veriyoruz falan. Aziz Nesin'den tutun da bir takım sanatçılara, yazarlara, çok paneller olurdu. Panele gelen herkese birer baston hediye ederdik. En, en çok sevindiğim şeylerden bir tanesi Anayasa Mahkemesi Başkanı Yekta Güngör Özden Beyefendi. O çok her sene gelirdi. Ona biz şehrin altın anahtarını verdik çalışırken. Da Fikri Sağlar, Köksal Toptan Milli Eğitim Bakanı'ydı. Hatta bir e, Zonguldak'taki galerideki bir şeyimi, sergimi e, gezilerinden bir tanesinde rastlamıştı ve açılışı o yapmıştı. Toktamış Ateş e, bir panele gelmişti. Ona hediye etmiştik. Tamer Yiğit var biliyorsunuz. E, Cenk Koray, rahmetli Cenk Koray da e, o da çok önemli birisiydi. Ona hediye etmiştik. Emre Kongar gelirdi. E, Fakir Baykurt'u yazarlardan ben çok severim. Hatta kitabında e, dağ çalısız köy delisiz olmaz demişti. Hiç unutmam onun sözünü. Fakir Baykurt'a vermiştim. E, bunun gibi e, çok şeyler, yazarlar var. E, şu an ismini hatırlayamadım.
Önemli özellik sınavda nedir sence? Niye dikkat etmen lazım?
Eee, yani benim için önemli olan şey stresimi kontrol altına alabilmek bence. Çünkü o
Ee, Türkçe, salı matematik, perşembe sosyal.